Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Fastguys kanalının iki sahibiyiz.
Ben de buradayım.
Şu an yanında konuğumuz olarak kardeşim var. Biz koşu videoları yapıyoruz.
Ve sporla alakalı içerikler çekeceğiz.
Yani aynen sporla alakalı içerikler çekeceğiz. Mesela şut nasıl atılır gibi. Benim mesela profesyonel olduğum futbol. Yanımdaki arkadaşımınki kickbox. O size kickbox'tan yönlendirmeler verecek.
Teknikler öğreteceğim.
Aynen teknikler öğretecek. Ben de futbol öğreteceğim. Şimdi bizim kanalımızın konusu genellikle etrafta koşuyoruz. Parkurlar yapıyoruz. Sonrasında koşularımızı veya böyle insanların koşularını puanlıyoruz. Sonrasında ikonik olarak bizim her videoda özel böyle söylediğimiz sözler var. Mesela böyle bir videoda 5 tane falan söylüyoruz. Ve bunları bulup ilk yorumda mesela yazanları böyle bulmayı deniyoruz. Yani aynen kalp atacağız.
Kalp atacağız onlara. Etiketleyeceğiz.
Hangi şehirde olduklarını yazacaklar. O şehirlere gittiğimizde onları bulmayı deneyeceğiz.
Evet. Mesela Ankara'dayız biz, yaşıyoruz şu an. Böyle bizim o dediğimiz aşamaları yapıp bulanlara koşarak onları bulmaya hedefleyeceğiz. Onlar bize yerlerini söyleyecek, biz direkt koşacağız. Böyle içerikler çekmeyi planlıyoruz. Daha yeni olduğumuz için ne yapacağımızı biz de tam bilmiyoruz.
Aynen.
Ama hedeflerimiz bu yönde. Başka bir şey demek istiyor musun?
O zaman
Koşalım mı?
ben şöyle kamerayı elime alayım.
Tamam.
Bu arada videonun yani çoğu videomuzun ana kameramanı ben olacağım. Çünkü ben öne doğru koşup herkese video alacağım.
O zaman videoyu durdur. Koşarken bir daha başlat kamerayı çevirip.
Tamam, onu bir düşünürüz.
Nasıl yapıyor? Hayır, şimdi koşacağız.
O zaman koşalım.
Bir daha.
Arkadaşlar ben az önce kaydetmeyi unuttum yanlışlıkla. Yani çeviremedim. Orada <laughs> arkadaşım ters takla attı.
Her yerim çamur oldu. Sen yine at.
Evet. Düştü. Yani
Bekle bir dakika. Egehan, benim önemli eşyaları sana vereceğim.
ne oldu? Tamam. Düştü arkadaş gördüğünüz gibi.
Şarj cihazını sana vereyim.
Bu arada bu videonun sihirli kelimesini 5'ten fazla bile söyleyebiliriz.
Evet. O sihirli kelimeyi sizin bulmanız lazım.
Aynen. Ama böyle birden fazla eğer 5'ten fazla söylediğimiz olursa onlara bakmayın. Yani böyle özel olan kelimelere bakın.
Tamam. Koşuyor muyuz şimdi bir daha?
Koşalım.
Tamam.
Koşalım.
Bir daha başlat videoyu. Tersten çevirip kamera.
Tamam, ben de koşuyorum birazdan.
Hadi.
Koşalım o zaman. Sakın uçma bir daha.
Ayağım çok takılıyor.
Gidiyor.
Çabuk.
Hop çamur.
Kaydırak.
Koşalım. Koşuyoruz.
Hadi. Aa! De çek. Ver bana.
Ben burada duruyorum şimdi.
Kamerayı ver bana biraz. Sen gel.
Şimdi benim gelişimi göreceksiniz.
Sen gel. Ben kayıyorum.
Bekle bekle.
Ben elimdeyken kayayım.
Bekle beni bekle.
Sen bekle.
Buradan düşersem ölürsem bari son anlarım görürsün. Lan dur beni bırak.
Of, ne oluyor ya?
Tamam dur.
Sen, ben böyle kayıyorum.
Uy.
Hayır, gelme arkamdan.
Geliyor. Hadi koşalım.
Hadi halı sahaya.
Hayır hayır sadece.
Anam. Kamerayı.
Çek beni.
Hayır, düşersin.
Aa düşüyor.
<laughs>
Düşüyor.
Sen beni çek beni. Al kamerayı. Biliyorsunuz Squid Game 3. sezondan teklif geldi ama gitmedim.
Gördüğünüz gibi futbolcuyuz.
Bakın. Başka onları tırmanalım mı?
Nereye?
Şunlara.
Arkadaşlar tırmanıyoruz. Yani şu gördüğünüz burada ışıktan çok gözükmüyor.
Kamera. Bunlar benim boyuma uygun değil ya.
Oh! Arkadaşlar top yedik. Arkadaşlar toplandık. Allah. Arkadaşlar bize top fırlattılar. Evet.
Arkadaşlar bu arada istediğiniz herhangi farklı içerikler varsa yorumlara yazıp onları istemeyi unutmayın. Biz elimizden geldiği kadar sizi eğlendirmeye çalışacağız. Ve isteklerinizi yapmaya çalışacağız. Abone olmayı unutmayın.
Bu kadar çok abone olmayı unutmayın demeyiz aslında. Ama ilk videomuz
<laughs>
olduğu için öyle çok kişi izlemiyor. Yani zaten neredeyse 0 takipçimiz var.
Görünmüyor çok.
O yüzden şimdilik böyle. Herkes abone olmasını söylüyoruz. Keşfete çıkmayı deniyoruz. Lütfen arkadaşlarınıza söyleyin eğer izliyorsanız bu videoyu.
Şu an telefonumuz iPhone.
Arkadaşlar abone olursanız
Eski modellerden. Şimdi yeni bir GoPro'da
parandeyle taklatacağım.
çekim yapmak istiyoruz. Ailemizden ve kendi biriktirdiğimiz paraları kullanacağız. Abonelerinizle gücümüzü gösterin. Ah.
Fast power.
Dur. Gel poz ver.
Fast power arkadaşlar.
Ben de vereyim.
O zaman 3, 2, 1 Fastguys.
Olur.
3, 3, 2, 1 Fast Guys!
2, 1. Fast Guys.